Oy.
Ya solak olmanın en kötü yanı muhtemelen mouse klavye tersliği olabilir. Yani solak var mı aranızda?
Olabilir ya. Ben de
İlkan sen solak mısın?
İlkan sigara içmeye gitti sanırım. Yok burada.
Sol eliyle değil mi? Mert sen solak mısın?
Yok kanka.
Hiç solak yok mu aranızda?
Yok ya vallahi yok.
Allah Allah ya.
Chat'te varmış bak ben diyor.
Teşekkürler Efe, bana da sorduğun için ben de sana.
Peki bir şey soracağım. Bir şey sor. Ha, Betül senin solak olmadığını bildiğim için sormadım. Bir şey soracağım. Solak olup sağ eliyle mouse kullanan var mı peki? Yani sırf bu düzene ayak uydurmak için.
Vardır bence.
Vardır abi. Ben de ama sağ elle kullanıyorum gene de mouse'u. Aynen aynen. Tamam. Ben solağım ama mouse'da hiç sıkıntı olmuyor. Sizin de klavye hakimiyetiniz çok yüksek olur. Böyle bir avuntu verdim size, anladın mı? Abi normal yaşıyoruz. Sadece solla yazıyoruz ve sol ayağımı kullanıyorum. Doğru kanka, sen de haklısın. Ben öyle muhabbet sohbet yani.
Oy. Hep üzülüyorum ben buna ya.
Ben bu video ile ilgili bende ne var biliyor musun? Ben bu videoyu her seferinde unutuyorum çocuğa bisiklet çarpacağını. Baya ne olacak ne bitecek bu çocuğu niye izliyoruz falan diye içimden düşünürken bisikletli çocuk gelip çarpıyor çocuğa.
Ay, ay, I walk around like that.
<laughs>
Bir arak ver, bir şarap ver, bir meze ver, içmeden.
Bu ne oğlum?
<laughs> Nasıl bir video?
<laughs>
Bir şey diyeceğim, şarkı çok iyi değil miydi ya?
Ersin Üskün.
Evet, neydi o şarkı? Sanki şeyin şarkısı gibi geldi bana. Uykular haram oldu, gençliğim bak yalan oldu, yu söyleyen abi var ya, onun şarkısı gibi geldi.
Arak ver, bir şarap ver, bir meze ver, içmeden.
Sesine çok benziyor onun ya.
Ersin Üskün.
Olabilir.
Hay ananın amına koyayım ya.
<laughs>
Ayrılırsak ölürüz biz. Bir beden.
Geldi yine.
<laughs> Burası şey ya. Burası tam neresi biliyor musun? Şu arka taraf 15 Temmuz köprü yolu. Sol tarafta Zorlu. Tam orası gibi geliyor bana her seferinde nedense. 10 numara kaza bu arada gerçekten.
Havalar soyuq ve yollar
<laughs> Tam bir de şey diyor orada. Ölüyordum sandım ya.
Olduğundan sürüşerek xəsarət.
Boşuna yere gömdük. Sorry kral.
Yani şurada hoş hoş bir video izliyoruz. Güldük, eğlendik.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Orayı bir daha.
Arkadaşlar MNG'nin arabaları son sistem diyorlar. Bir de şuna bakın. Bu mu lan son sistem?
Ben sana Allah'a kurban, sana Allah'a kurban.
Aşkın yalan olmuş seni bir gerçeğini ora bilimini.
Dayı ölüyordu bu arada.
Dedim ben
Sana sıkı sıkı sarılıp ağlamak istiyorum.
Şarkı video uyumu amına koyayım.
Sarılıp ağlamak istiyorum.
EFE UYGAÇ değil mi? Kritik tanışmalarda. Kritik Ronaldo tanışmalarında EFE UYGAÇ.
Vallahi
Şuna şey yazmışlar. Efe Gar'ın arabasında olur gibi.
Sıkı sarılıp ağlamak istiyorum.
Aha.
Annem bu arada küfür etmemden sevmez. Kendisi de küfür etmez zaten. O yüzden ben böyle anlattım. Biraz daha kibar anlattım. O yüzden. Roşu, abi yayınlar ilk zaten ben yayınlarda falan küfür etmiyorum öyle hani. Çok fazla. Çok az yani siktir falan öyle. Öyle mesela ölüyorum karşıdaki adama falan hiç küfür etmiyorum falan böyle. Gayet olgunlukla karşılıyorum. Ne?
Çok ediyordun önceden.
Artık bıraktım işte. Baktım. Yani bir şey geçmiyor elime. Hani küfür ediyorsun. Sanki anasına sövünce anasına bir şey mi yapmış oluyorsun değil mi?
Bence de. Yok.
Bomba attı bana orospu çocuğu ya. Ya ananı sikeyim, aynı anda iki kişi vurması ne ya? Siktir git orospu çocuğu, senin ananı sikerim ha. Piç göt verene bak.
En büyük kim?
En büyük Galatasaray.
Siktir lan.
En büyük Beşiktaş.
Siktir lan.
En büyük Fenerbahçe.
Aferin lan.
En büyük Fenerbahçe.
Aferin lan.
Oha, orospu çocuğuna bak.
Sen.
Ya inanılmaz.
Şizofreni seviyem amına koyayım.
Sen aşkım. Sen.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sadece benim mi <laughs> kafamı sağa sola yatırasım geliyor bunu izlerken?
Benim de geliyor.
<laughs> Şöyle yapıyorum kendime.
Gerçekten benime geliyor.
Sen aşkım. Sen. Sen aşkım.
Ay amına koyayım, kafamı sağ.
Evet. İniş düşersin. Evet. Ana.
Aşkım bana yemek yapıyor ya.
Sofrayı kur, sofrayı. Sen orada otururken oğlan yemek hazırlıyor.
Kaos bir ortam. Evet. <laughs> Bir pezevenk.
Sıra Mahsun'un bu bölümünde Masum'la birlikteyiz. Masum bir pezevenk. Masum sana pezevenk diyebilir miyim?
Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor? Siz beni bir hakarete mi çağırdınız oğlum? Ben de sana orospu çocuğuyum o zaman. Yazılımcıyım oğlum ben.
Bize pezevenk dediler abi.
Ne oluyor? Ne?
Pezevenk dediler sana.
Kim dedi oğlum?
Arkadaşlar dedi. Yanlış Bakma ya.
Hangisi oğlum? Sen onu bir göster bakayım hele ya. İşte Kerim pezevenk.
İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdun baba. İyi ki doğdum ben. İyi ki doğdum ben. Baba pasta getirdim. TRT çocuğa mı bakıyor?
Ya insan bir mutlu olur ya. Ne kadar üzücü bir şey ya. Aga be.
Şöyle söyleyeyim, telefonu iPhone kullanıcıları telefonu aldığı zaman şu şekilde kutuyu veriyorlar, telefonun kutusunu. Telefonu çıkardıktan sonra zaten açıyorsunuz. Şu kısmı, kapak kısmı sadece. Bunu yere koyuyorsunuz. Yani ben de daha önceden bilmiyordum, yeni öğrendim. Şöyle göstereyim öncelikle yapmanız gerekeni. Işığı mesela yarımken şu şekilde sona vuruyorsunuz. Ondan sonra kamerayı açıp ön kamerayı açıyorsunuz. Şöyle. Ön kamerayı açtıktan sonra telefonu bu şekilde ters bir şekilde koyuyorsunuz içine. Işığı kapatıp geliyorum, farkı göreceksiniz. Bakın.
E
Bir daha deniyorum.
saçmalama.
<coughs> Ne olacak ya?
Oluyor oluyor.
<coughs>
Oluyor.
Saçmalama oğlum.
Çoğu telefonda oluyor. Hatta gece ekrana kendini kamerayla yaklaştır, yüzün renklenmeye başlıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Karanlık bir ortamda ön kamerayla.
Ne yapmak gerekiyor? Bana onu söyle. Bir dakika.
Şu an ışıksız bir ışıkları kapat. <clears throat>
Ay amına koyacağım ya.
Kapat ışıklarını.
Kapatınca söyle.
Sonra tamam ben kapat.
Tamam, ha, ışık olmasın.
Insta Efe Uygaç.
Şey yap.
Kapattım.
iPhone kutusu var mı orada?
Ulan onu baştan söylesene.
Yoksa da
Yok.
tamam, telefonun parlaklığını fulle ama çok karanlık değil mi ortam?
Tamam karartacağım, sen söyle. Evet, fullledim parlaklığı.
Tamam, ön kamerayı çevir, kameranı aç.
Kamerayı açtım. Ön kamerayı çevirdim.
Yüzüne iyice yaklaştır. Böyle tut.
Dur bir dakika. Bekle.
Ama şu an ışık yok yani. Hala olmuyor mu?
Hayır.
Nasıl olmuyor abi? Olması lazım.
<laughs> Duruşa bak.
İnanma. Bir şey diyeceğim. İnanması bile çok güzel.
Hayır gerçekten böyle bir şey oluyor telefonlarda. Yemin ederim benim telefonumda oluyor. iPhone değil bir de.
Bunun duruşunu esas alır mısınız lütfen?
Bir dakika dursana ya.
Evet abi kutuda dene olacak gerçek.
Bir dakika, bende şöyle gözlük kutusu var, onu da yapayım.
Biraz küçük o ama bir de beyaz şey hani aydınlığı yansıtması lazım.
Ha, beyaz mı ama siyah olmaz mı?
O zaman ya, şey yapmaz ki, yansıtmaz ki çok.
Dur bakayım.
Beyaz kağıt yok mu kağıt? Kağıt da olur.
Ya ne kağıdı? Yok kağıt mağıt ya. Dur bekle, şurada şöyle bir kutu var.
Bir dakika ben bir şey deneyeceğim şimdi.
İlkan deneyecek oluyor mu diye.
<clears throat> Yok yok oluyor kanka gerçek.
Dur. Bir dakika.
Bak şimdi. Discord'a bak.
Oluyor. Dur. Oluyor.
Ha, ha. Bak Discord'a bak.
Yaptım. Bir dakika dur. Çete nasıl göstereceğim peki amına koyayım? Bir dakika.
Bilmiyorum. Discord'dakiler bakın benim kamerama oluyor.
Gördüm.
Ananı
Bekle bakacağım bakacağım.
Dur. Bak bak.
Bakacağım bakacağım.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Ya sikerim lan ne amına koyayım.
Beni göster ya bak oluyor işte.
<laughs> Sikerim lan. Harbi lan İlkan'ı oluyor amına koyayım.
Dur mesaj yani.
Tamam tamam tamam. İlkan yapıyor işte bak.
Bak bak.
Göster İlkan.
Ha, oluyor.
Oğlum nerede hani?
Oluyor.
Kameraya baksana.
Kamerayı açtı işte.
Tam kameramdayım şu anda.
E oluyor görmüyor musun?
Ha. Bak bak. Aa, bu ekranda gözüküyor. Bu ekranda niye gözükmüyor?
<laughs>
Bilmem.
Aa. Vay amına koyayım. Neyse, büyük bir gizem keşfettim ben de.
Tamam mı? Okey mi?
Evet.
Evet okey.
Tamam, oluyor oluyor. Ben inandım.
<clears throat> Oluyor zaten. Biz boş adam mıyız?
Çok iyi değil mi?
Evet.
Tamam.
Manyak bir video geliyor. Nasıl? Nasıl? Benim yaptığımda görüntünü kesin.
Hadi gel. Bana vurmayın ya. Ben bıktım artık. Bana şaka yapmayın.
Kardeş, hapishanede herkesi takip edemem ki baba.
Bak sen bizi tanımıyorsun, yarrağını yalarım ha.
Çok iyi.
Casa de papel.
بيت الورق.
Ben 24 yaşındayım. 44 yaşında dul bir bayanla evlendim. Kendisinin de 25 yaşında bir kızı var. Babam ise bu kız ile evlendi. Böylelikle babam karımın kızıyla evlendiği için aynı zamanda damadım olmuş oldu. Bunun üzerine kızım da babamla evlendiği için aynı zamanda üvey annem olmuş oldu. Hanımımın ve benim ellerinizden öper geçen sene bir oğlumuz oldu. Şimdi oğlum hanımımın kızının erkek kardeşi oldu. Aynı zamanda babamın da eniştesi. Bir de üvey annemin erkek kardeşi olduğu için aynı zamanda dayı oldu. Yani anlayacağınız benim oğlum benim dayım oldu. Ondan sonra babamın eşi sene sonunda dünyaya bir erkek çocuk getirdi. İşte ondan sonra kafayı yemeye başladı. O babamın oğlu olduğu için aynı zamanda benim erkek kardeşim. Ve de kızımın oğlu olduğu için aynı zamanda benim torunum. Yani torunum benim erkek kardeşim. Ayrıca bir annenin evladının babası eşi olduğuna göre de eşimin kızının babasıyım. Ve kızımın erkek çocuğunun erkek kardeşiyim. Yani kendi kendimin büyük babasıyım.